bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz Semih Ofset Sek Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa altmış sekiz. Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ile Türk milletinin tarihinde yeni bir dönem başlamış ve yeni bir devletin temelleri atılmıştır. Milli egemenliğe dayalı bu yeni Türk devleti, daha sonra anayasaya girecek, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle cumhuriyete dönüşecek yeni yönetim biçiminin ipuçlarını vermiştir. Demokratik bir nitelik gösteren bu mecliste farklı düşüncelere sahip milletvekilleri ülkenin istiklali için bir araya gelmişlerdir. Bu yönüyle meclis hem oluşum biçimi hem de gayesi bakımından milli bir nitelik taşır. Büyük Millet Meclisi kurucu meclis niteliği taşımaktaydı ve geniş yetkilere sahipti. Büyük Millet Meclisi milletin tek gerçek temsilcisi sıfatıyla güçler birliği ilkesine göre çalışmış yasama, yürütme ve yargı güçlerini bünyesinde toplamıştır. Bunun sebebi, milli mücadelenin devam etmesi nedeniyle hızlı ve etkili kararlar alabilmektir. Milletvekilleri bu mecliste görev yapmak için zorlu şartları göze almışlardır. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla Ankara'ya bir göç başlamıştı. Altları ahır ve kıraathane, üst katlarında odalar bulunan hanlar dolunca yeni gelenler barınma problemiyle karşılaşmışlardı. Şehirde tek lokanta, tek otel yoktu. Milletvekillerini yerleştirmek için Ankara Darülmuallimin Öğretmen Okulu seçildi. Koğuşlar milletvekili yatakhaneleri haline getirildi, karyolalar yetmeyince yere yataklar serildi. Milletvekilleri kendi aralarında bir tabldot yönetimi kurarak yemek problemini gideriyorlardı. Alptekin Müderrisoğlu, Kurtuluş Savaşı'nın mali kaynakları, S. iki yüz elli dört. Büyük Millet Meclisi, Görsel iki nokta on yedi, halkın tüm kesimlerini bir araya getiren bir meclisti. Milletvekillerinin yüzde otuz dört virgül ikisi sivil bürokrasiden, yüzde yirmi dörtü serbest meslek sahiplerinden, yüzde on üç virgül ikisi askerlerden, yüzde sekiz virgül altısı din görevlilerinden, yüzde on iki virgül yedisi yerel yönetimlerde görev almış üyelerden, yüzde dörtü doktor ve eczacılardan, yüzde bir virgül ikisi aşiret reislerinden, yüzde bir teknik elemanlardan oluşuyordu. Büyük Millet Meclisi genç ve eğitim düzeyi yüksek milletvekillerinden meydana geliyordu. Milletvekillerinin yüzde otuz dokuz virgül dörtü yükseköğretim, yüzde yirmi yedisi orta öğretim ve yüzde yirmi ikisi medrese, yüzde üç virgül sekiz i meslek okulu mezunuydu.
B M M sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak anılmaya başlandı. Büyük Millet Meclisi'nin hangi özelliği daha çok dikkatinizi çekti? Neden? Cevap: Büyük Millet Meclisi'nin dikkat çeken özelliği, milli bir nitelik taşıması ve milletin tek gerçek temsilcisi olarak geniş yetkilere sahip olmasıdır. Bu, milli mücadelenin hızlı ve etkili kararlar alabilmesi için gerekliydi. bir ikinci Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa altmış sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.